Herkese merhabalar. Biliyorsunuz bu burs dolandırıcılık siteleriyle ilgili artık video çekmekten ben sıkıldım. Onlar yeni şeyler açmaktan sıkılmadılar. Neyse şimdi artık güzel bir habere geçelim. Bu kadar dolandırıcılık videosunun içinde ben de severek çekmiyorum o videoları zaten. Ee, güzel bir haber. Size daha evvel de belirtmiş olduğum gibi iki bin yirmi üç Ocak ayı itibariyle Burs Koçu kanalı olarak da burs vermeye başlayacağımızı belirtmiştim. Şimdi bununla ilgili tüm detaylar netleşti. üç Ocak iki bin yirmi üç itibariyle bu burslara başvuru yapabileceksiniz. Ama önce detayları anlatmam lazım. Ee, birincisi, normalde e, Türkiye'deki geçerli yasalar gereği aslında e, benim bir kişi olarak e, burs vermeye veya Burs Koçu YouTube kanalı olarak burs vermeye e, yetkim yok. E, dolayısıyla burada e, bir güvenilir bir e, kurumla, bir vakıfla e, bu işi yürütmek gerekiyor. E, hukuka uygun şekilde bu kadar burs dolandırıcılık sitelerinin olduğu bir ortamda hele güvenle başvurabileceğiniz bir ortamda bu burs başvurularını yapmanız gerekiyor. Dolayısıyla bunun için e, burs verenler nokta org üzerinden bu başvuruları yapacağız e, arkadaşlar ve e, biliyorsunuz Yücel Kültür Vakfı'nın bir burs platformu burs verenler nokta org. Dolayısıyla ben e, burs vereceğim tutarı Yücel Kültür Vakfı'na bağış olarak yaptım. E, dolayısıyla tüm oradan kazanacak olan insanların, burs kazanacak kişilerin hesabına paraları vakıf tarafından e, gönderilecek. Yani e, ben şartlı bağışı yaptım Yücel Kültür Vakfı'na. Onlar da kazanan adayları, ki ben seçeceğim kazanan adayların kim olduğunu, e, onlar da sizin hesaplarınıza bu paraları gönderecekler. Hiç böyle e, papara vesaire işleri yok. E, burs verenler nokta org'da forma hangi banka hesap numaranızı yazdıysanız paranız o hesaba geçecek. Şimdi bu işin hukuki tarafıydı. E, bursumuzun adı Burs Koçu Eğitim Desteği. Kriterler ne? Kimler başvurabilecek? E, mümkün olduğunca geniş tuttum. Üniversite öğrencisi olmanız aslında yeterli. Herhangi bir bölüm kriteri olmayacak. Tüm bölümlerde okuyan öğrenciler bu bursa başvuru yapabilecek. E, ama maddi durumu iyi olmayan öğrenciler e, benim için açıkçası öncelikli olacak. Ve sadece de Burs Koçu YouTube kanalına abone olanların başvuruları değerlendirilecek. Bizim bu kanal abonelerine e, bir desteğimiz çünkü bu.
Şimdi e, maddi durumu iyi olmayan öğrenciler nasıl tespit edilecek? E, burs verenler nokta org'un e, arka planda çalışan, siz formunuzu, burs başvuru formunu doldururken arka planda çalışan bir algoritması var. O algoritma sizin bursa olan ihtiyacınızı ölçüyor. Ben de bundan faydalanacağım ama kendim de bütün e, formlarınızı okuyacağım. Tek tek de değerlendireceğim. Bunun için e, garanti verebilirim. Peki nasıl vereceğiz bursları? iki bin yirmi üç Ocak iki bin yirmi üç Ekim ayları arasında. Yani on ay boyunca sürecek bu burslar ama aylık olacak. Şöyle, her ay bir öğrenciye tek seferlik bin Türk Lirası olmak üzere toplamda on ayda on farklı öğrenciye toplamda on bin lira olarak verilecek. İki aynı kişiye çıkma şansı olmayacak. Yani e, şöyle düşündüm açıkçası bunu kurgularken. Bir kişiye on ay boyunca on bin lira vermektense on kişiye on ay boyunca biner lira vermek daha mantıklı geldi bana. E, ve bu tutarı da dediğim gibi Yücel Kültür Vakfı'nın bağış hesabına gönderdim. E, dolayısıyla ay başında ödenmeme riski, geç gecikme riski vesaire de olmasın diye e, vakıftan ay başında sizin kazanan kişinin hesabına bu para yatırılacak. E, bir kez başvuru yapan öğrencinin bir daha başvuru yapmasına gerek yok. Çünkü on ay boyunca süreceği için şöyle bir soru aklınıza gelebilir. on kere mi başvuru yapmak gerekiyor? Hayır. Sadece bir kere başvuru yapan, diyelim ki iki bin yirmi üç Ocak'ta açıldı, üç Ocak'ta açtık. Siz dört Ocak günü başvurdunuz. Bu başvurunuz on ay boyunca geçerli. Dolayısıyla tekrar tekrar başvuru yapmanıza gerek yok. Ee, her ay sonunda gelen başvuruları ayın diyelim ki o ay otuz çekiyor veya otuz bir çekiyor. O gün itibariyle o ayı kapanmış sayacağım. Ee, ama başvurular devam ediyor olacak. O güne kadar gelenleri ben takip eden ayın ilk yedi günü içinde değerlendirip kazanan adayı belirleyeceğim. Ee, kazanan adayın kim olduğu konusunda K V K K gereği aslında e, ismini açıklayamıyorum. Kendisi izin vermediği müddetçe. Ee, eğer kazanan kişi izin verirse ismini açıklayacağım. Ama en kötü ihtimal belki şöyle bir şey yapabiliriz. Ee, kazanan adayla ismini açıklamadan ufak böyle bir iki dakikalık bir e, videoda e, kendisini ben tebrik edebilirim. Kendisini çok kısa belki tanıtmak isterse tanıtır, istemezse tanıtmaz. E, bilinmesi şart değil. E, Burada da hani yerine ulaştığına ulaştığını siz de görün kazanan kişileri diye aslında bunu düşünüyorum. Buna bakacağız. Burada K V K K'yı çiğnemeden neler yapabiliriz ona bakacağız. Burs için yüklenmesini istenen belgeleri de mümkün olduğunca az tuttum. Tutmaya çalıştım ama belli verilere de ihtiyacım var. Burada formunuza mutlaka bir fotoğraf, sabıka kaydı, başvuranın nüfus kağıdı önlü arkalı, öğrenci belgesi, başvuru sahibi ve ebeveynlerinin mali durumunu gösteren belgeleri mutlaka yüklemeniz gerekiyor. Ee, onun dışında ikametgahtır, ıvırdır, zıvırdır onlara gerek yok. Ee, mümkün olduğunca az tutmaya çalıştım ama e, bu belgeleri de başvuran kişinin kim olduğunu bilmem gerekiyor. Ee, hangi üniversitede okuyor, e, mali durumu nasıl, bunları bilmem gerekiyor. Ee, ebeveynlerinin mali durumu nasıl, kendisinin mali durumu nasıl, herhangi bir sabıka kaydı var mı vesaire gibi bilgileri de e, mecburen görmem gerekiyor sağlıklı bir değerlendirme yapılabilmesi için. Dediğim gibi üç Ocak'ta yayına girecek. Dolayısıyla üç Ocak'tan önce sitede görmeyeceksiniz burs verenler nokta org'da. üç Ocak günü itibariyle açılacak. O gün itibariyle otuz bir Ocak'a kadar olan başvuruları e, ay bittiğinde değerlendireceğiz. İlk yedi gün içinde de, Şubat'ın ilk yedi günü içinde de açıklayacağız. Sizden bir de son olarak ricam var. E, bu süreçte lütfen bana e, mail atarak veya kanala yorum yazarak vesaire e, bir ayrıcalık talep etmeyin rica ediyorum. E, çünkü bu tür mesajları değerlendirmeye almayacağım. Burada mümkün olduğunca objektif ve adil bir şekilde seçim yapmaya gayret edeceğim. O yüzden e, özelden vesaire kimse yazmasın. E, adil bir şekilde bu işi halledelim, bitirelim. on ay boyunca da sürdürelim. on kişiye de karınca kararınca, daha henüz çünkü e, Burs Koçu YouTube kanalı para kazanır hale gelmedi. E, hep baştan beri söylüyorum, yani bu kanal para kazanır hale gelirse onu da burs olarak vermek istediğimi söylemiştim. Daha o hale gelmeden bu çabayı aslında gösteriyorum. Ee, sizden de aslında e, bu konuda bir ricam var. Özelden yazmazsanız, beni de zor durumda bırakmazsanız sevinirim diyorum ve bu videoyu da bitiriyorum. Ee, hayırlı olsun. Ee, şimdiden de kazanan adaylara hayırlı olsun diyeceğiz inşallah. Başvurularınızı bekliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.